Abla çocukla birlikte.
Teşekkürler.
Sen de geç abla.
Biletleri kaybetmeyelim. Biletleri kaybetmeyelim. Evet, şimdi Kerem nereye gidiyoruz?
Şu anda Alanya Kalesi'ne teleferikle çıkıyoruz.
Kerem.
Bakalım. Güzel. Bayağı kalabalık bir gruba denk geldik yalnız. Normalde dün bu kadar kalabalık değildi. Heyecan var mı Furkan?
Yani Tiran'dan sonra heyecan yok sanırım.
Azaldı değil mi? Tiran'daki teleferik ve cable car'dan sonra bence dünyadaki hangi bine, binersek sıkıntı olmaz.
Evet. Bulutların arasında yağmurlu, fırtınalı bir günde oldu.
Bir de hava, hava da kötüydü o zaman.
Şimdi günlük güneşlik. Çok hafif bir esinti var. Tam
Aa, keşke şu esinti içeride de olsa.
aslında hani Alanya'ya Ağustos ayının hani bu esinti biraz fazla. Normalde bu bulutlar bile fazla. Hatta havaya baktığımız zaman
Aynı zamanda boş da yani çok kalabalık da değil.
boş. Normalde buraya otobüsle bırakıyorlar.
Bak bilek hareketim nasıl?
Güzel.
Tam işte yavaş yavaş öğreniyoruz ya.
En tepeye çıkarmıyor. Bir yere kadar çıkartıyor. Ama tamamen kalenin tepesine çıkmak istiyorsan
Yani o kalenin tepesine çıkmayacak mıyız?
çıkacağız. Çıkacağız. Ama en iyisi için sur dibinden ilerleyerek.
Artık yavaş yavaş sur dibinden aşağı doğru Kız Kalesi'ne doğru ineceğiz yani.
Kızıl Kule.
Kızıl Kule miydi? Kız Kalesi nerede ya?
Kız Kalesi Mersin.
Kız Kalesi ba- Bakü'deydi galiba.
Mersin'de var.
Arkadaşlar önce biletinizi alıyorsunuz. Bilet bu arada ne kadardı? iki yüz yirmi T L girişte. Ve onu verdikten sonra şöyle göstereyim. Aynen. Yakından. Her türlü ödeyebiliyorsunuz ve şuradan gişelerden geçerek ilerliyorsunuz. Bugün biraz kuyruğa denk geldik. O yüzden bekliyoruz. Bir on beş yirmi dakika kadar sanırım bekleyeceğiz yani girdiğimizden beri. Teleferikler sekiz kişi alıyor. Kapıda da yazmışlar maksimum sekiz kişi binmesi zorunludur diye. Artık boş olunca birilerini mi bekliyorlar bilmiyorum ama
Ama şu an altı kişi bindi.
birazdan göreceğiz.
Burada bir fast track olayı var.
Fast track ekstra mı pahalı?
Sanki ekstra pahalı.
Ha, değişik.
Evet.
Gene zengin. Aa.
Gel Furkan şöyle. Evet, bizim cable car geldi ama galiba gene fast trackçiler var. Onları bekleyebiliriz belki. Bakalım ne yapacaklar, bekliyoruz.
Festivalin ücreti ne kadar abi? Normal fiyatı iki katı. Hani ikilere girdiler ya, o yüzden diyorum. Yoksa sekiz kişilik ücret ödüyorlar. Tabii ki. Kerem, köşeye geçmek ister misin?
Yok böyle iyi ya.
Tamam.
Ah.
Hani burası cam ya.
Ha?
Cam.
Yok, bu taraftan da cam var ya. Alırım ya.
Abi bunlar.
Aa.
Evet, Furkan kısa sürdü.
Yani aslında hiçbir zevki yoktu diyebilirim. Manzarayı izledik. Ha, sonuçta teleferikle de çıkmak gerekiyor mu derseniz kesinlikle.
Şuranın manzarasını bir alalım ya. Bu da
Ama bizim gibi biraz da sporcu insanların burayı doğayla iç içe yürüyerek çıkması. Ne diyorsun?
şöyle manzaraya karşı. Bence yol kısa, güzel. Şimdi kaleyi gezelim. Yani hava çok iyi. Manzara da çok iyi. O zaman videomuza kaleyle devam ediyoruz şimdi.
Tekrar görüşmek üzere.
Görüşürüz.